Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bu videoda denemediğimiz abur cuburları deneyeceğiz ve puan vereceğiz.
Şimdi arkadaşlar denemediğimiz abur cuburlar şunlar. Sarella'nın orman meyvelisi çıkmış bu şekilde. Bu 8 kek diye bir şeyin.
Sen bu yeni değil ama bunu biz denemedik.
Yani biz denemedik. Evet, bu da orman meyveli.
Orman meyveli.
İkisi de orman meyveliymiş. Daha yeni fark ettim. Ben bunu görmüş olabiliriz ama ben görmedim. Çünkü gördük diyor. Böyle yeni hatta.
Sanki ben bunu yemiştim.
Patlayan şekerli
Çilekli ve limonlu kremalı gofret.
gofret.
Burada da mango egzotik karışık meyve aromalı içecek var Lipton'un.
Böyle. Arkadaşlar aslında biz mangolu içtik ama burada egzotik meyve falan yazdığı için ülke alalım. Burada böyle eti cookie karamel canga var bu şekilde.
Bunu hiç denemedim.
Bu sınırlı sayıdaymış bu arada. Ben bunu görmüştüm ama denememiştim. Şimdi ilk hangisinden başlayalım? Gözüm kapalı yapıyorum.
Bence öyle değil. Mesela şöyle yapalım. En çok denemek istediğimizden en az denemek istediğimize göre sıralayalım. Mesela en az hangisini denemek istiyorsun şu an?
Şu an en az bence o değil.
Bence bu.
Ben şeyi denemek istiyorum en az şu.
Yok, denemek istemediklerini en son dene.
Ben bu. Bence bunu en son deneyelim. İlk şu çikolatayla başlayalım ya. İçimde kaldı. Çok merak ettim.
Tamam.
Arkadaşlar aslında bizim denemediğimiz başka şeyler de var da biz çok göremedik.
Biz gördüğümüz kadarıyla aldık.
Yani
Yoksa daha vardı belki yemedikleri.
şöyle dış görünüşü bu şekilde ısırıyorum.
Isır bakalım.
İçi bu şekilde.
Ben dedim. Orman meyveliymiş. Kokusu da çok güzel değil mi?
Çok güzel kokuyor.
Nasıl sence?
Bence 10 üzerinden 6 puan. Ben o kadar da çok beğenemedim. Aslında güzel böyle meyveli yoğurt gibi bir kreması var içinde. Ama o kadar da güzel değil. Yani içinde şu krema meyveli yoğurt tadı var. Dışı da çikolata, yani meyveli yoğurt çikolata gibi.
Ben 7,5 ver. Sen kaç veriyorsun?
6 puan.
Bunu 10 üzerinden 6 puan, ben de 10 üzerinden 7,5 vereceğim.
Arkadaşlar benim denediklerimizi şu köşeye ayıracağız biz. Şimdi arkadaşlar sırada bence şunu deneyelim.
Tamam. Orman meyveli.
İşte orman meyveli ya.
Bence bu çok güzel değildi de.
Yani ben de o kadar şey düşünmüyorum.
Normal kek içinde de orman meyveli sos. Peki geçen de ilk sen denedin, bu sefer ilk ben deneyeyim, olur mu?
Tamam.
Ya da ilk sen dene ya.
Tamam, deneyeyim hemen. Dış görünüşü şu şekilde arkadaşlar.
Normal.
Normal. Yani normal dediğimize bakmayın. Şöyle biraz kıvraklı bir şey.
Hadi. 8 kek çünkü de ondan.
Böyle orman meyveli bir sos var. Ben de deneyeyim.
Bana sosundan gelmedi. Ben bir tane daha deneyeceğim. Bence gayet güzel. Ben pop keki de çok seviyorum. O yüzden ben bunu 10 üzerinden
Pop kek değil Bilge.
pop kek.
Değil. Ben buna çok 6 vereceğim. Hatta 5 vereceğim. Çünkü yani
Kötü mü? Bence çok güzel. Ben buna 10 üzerinden 8 puan veriyorum arkadaşlar.
çok kötü. Çok kötü değil de. Çok kötü değil de yani ben 5 vereceğim buna. Sen kaç veriyorsun?
Arkadaşlar Ülkünün pop kekle ilgisi yok. O yüzden ben her gün pop kek yediğim için
Ben diyorum bir her gün popkek de. Sen kaç verdin? Ben 5 verdim.
ben 8 veriyorum. Gayet güzel. Bence kekin üstüne şunu alalım. Bu böyle kuru kuru ya. Bunun üstüne bir içecek iyi gider diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyordum.
Ve
Mango ve egzotik meyve aromalı içecek.
ice.
Sen bir şey deme, ben içtikten sonra yorum ver, tamam mı?
Arkadaşlar köpük çıkıyor.
Sen bir şey deme. Sen tadını denedikten sonra bir şey de, tamam mı? Ben de ben. Sakın yorum yapma.
Ülkü de vay danam vay. Sıfadan.
Beklediğim kadar kötü değil bu arada. Biraz daha içeceğim ben.
Arkadaşlar Ülkü içe içe bir hal oldu. Ülkü yeter.
Biraz daha içeyim ya.
Ya arkadaşlar.
<laughs> Kaç veriyorsun? Bence güzel.
Bu bildiğimizin arkadaşlar egzotik karışık.
Ben çok kötü diye düşünüyordum. Biraz daha hadi iki yudum, iki yudum daha. Ne diyordum Bilge?
Bu egzotik meyve falan yazıyor. Yalan arkadaşlar. Bildiğiniz Ülkü yuh. İçeceğin yarısından fazlasını içti. Neyse arkadaşlar egzotik meyve dediğine bakmayın. İçinde daha çok şey var. Mango. Bildiğiniz mangolu içecek.
Biraz sana geliyor sanki bir meyveden.
Sadece mango var galiba.
Yok gibi.
Mango ve ananaslı Lipton Ice Tea sevmeyerek buna 10 üzerinden
Tamam. Neyle sevmiyorsun? Ha.
mangolu ve ananaslı falan oluyor ya.
Ben buna 6,5 veriyorum buna. Sen? Hatta 7 vereceğim, 7 7.
Ben ona 6 puan veriyorum ve
Ben 7. Bak sen buna kaç puan vermişsin? 8 mi?
8.
Tamam, ben buna 7 verdim. Sen kaç verdin? Neyse bunu en son konuşuruz. Şimdi sıra bunda.
Yine edeceğim.
Bu da bir ben deneyeyim Bilge.
Ben de değil mi? Neyse tamam sen.
Tamam sen dene. Ben bunun tadını biraz az çok tahmin ediyorum da neyse. Çünkü bunu yedim diye hatırlıyorum.
Hayır, patlayan şekerle çikolata yemişti.
Arkadaşlar böyle.
Görünüşü. İçinin görünüşü böyle. Sen yorum yapma, ben de değilim. Arkadaşlar şu an böyle gözüküyor. İçi şu şekilde.
Kurabiyeli. Karamel soslu sanırım. Dışında ne yazıyor? Kurabiyeli de.
Şey yazıyor. Hemen bakalım. Bravo. <laughs> Tamam arkadaşlar. Cookie karamel yazıyor.
Ha, kurabiye ve karamel. Güzel yani.
Cookie.
Ben buna
Cookie kurabiye demek galiba, değil mi?
Hı.
İngilizcem çok güzel diyen kız.
Ben buna 7,5 veririm, 7,5.
Neyse.
Hatta 8 vereceğim, 8. Yok, 7,5.
45 grammış.
Kaç vereyim sence? Ben buna 8 vereceğim.
Ben buna 5 puan veriyorum.
8.
Yani bence güzel, sevebilirsin ama ben böyle kurabiye şeyleri çok sevmiyorum.
Ben 8 vereceğim yani.
Tam benlik değil. Hatta ben de 6 puan veriyorum her şeyde 6.
Ben 8 vereceğim. Çok için bunu en son içeriz.
Her videonun ardından içiyorum.
Evet, Eti House Base patlayan şeker çiçekli limon kremalı gofreti en son deneyeceğiz.
Ülkenin lafı uzatması. Eti hoş bey patlayan şekerli. <laughs> Çilekli limon.
Biraz beklediğim kadar kötü değil bu aslında.
Ülkü yok. Arkadaşlar Ülkü iyice şeyini çıkarttı. Mıncığını.
Sen oğlum bir desene ne onu?
Mıncığını çıkarttı.
Mıncır ne bilgi ne diyordun sen?
Mıncığını çıkarttı.
Aynı anda deneyelim. Bunu aynı anda deneyelim.
Noktasını çıkarttı. Al bir tane.
Bir defa aynı anda deneyeceğiz.
Şu şekilde arkadaşlar, bekle. Görüntüsü. 3
Dünyanın en açık pembesi.
3 2 1.
3. Hafif bir limon tadı geldi sanki. Patlayan şekerli.
Hem limon tadı geliyor hem ağzımda patlıyor. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Sessiz ol. Şu an gelmiyor arkadaşlar ama az önce buram buram geliyordu tadı. Yani patlayan şeker.
Ben bunu beğendim.
Gelmiyor.
Ben bunu 8 vereceğim, beğendim.
Ben beğendim de.
Ama gene fındıklısı daha iyi değil mi? Bunun yeşillisi var. Sonra buraya fotoğrafını koyarım, o daha güzel. Yeşillisi ama bu da güzel. Beğendim.
Ben buna 10 puan dermişim. 8 puan veriyorum.
Ben 8 veriyorum.
Şimdi puanlar toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben buna 8 verdim.
Ben buna da 6 yok 5 verdim.
8 ile 5'i topla 13 galiba yani.
13 puan.
13 bu. Aklımıza tutalım.
Ben bunu kaç vermiştim unuttum.
Bu Sarella. Sarella demiş.
Sarelle.
Sarella. Ben ona kaç verdim?
7,5 verdim ben bunu.
Ben ona 6 vermiştim. 7,5 yok. 7 sayarız.
Tam 7 13.
Kabul mü? Tamam.
13. Bu da 13. Bu.
13'e 13. Ona ben 8 verdim. Sen de 8 verdin.
Ben de 8.
16. Şu an 13, 13, 16. Buna kaç verdin? Ben 6 verdim.
Ben de 7. Ben buna 8 vereceğim.
8 ile 6'yı topla.
14.
14. Buna kaç puan verdin? 5 puan verdim ben.
8. 13.
13. Bu kaç olmuştu?
Bu kazandı. Çünkü bu 14 puan.
14. Yo, bu 16 puan. 8 verdik ya ikimiz de buna.
Aa, bu kazandı.
Evet, bu kazandı ama.
Sonra bu, sonra diğerleri eşit. Bu güzel misin?
Evet.
Ben de biraz içeyim. Geri rahat rahat içeyim.
Arkadaşlar ama ben şunu da kararımı değiştirmek istiyorum. Bu en güzeli olamaz. En güzeli kesinlikle o içecek. Yuh. Neyse.
Bana göre en güzeli bu, en kötüsü de bu.
Bence de en güzeli.
En kötüsü bu bence.
Bence en güzeli bu. En kötüsü de şu. Bundan sonra bak bu en güzeli. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu.
Bana göre bu. Sonra bu. Bu. Bu ve bu. Sana göre kaçıncı sıra bu?
Arkadaşlar ben fikrimi değiştiriyorum. Buna 8 vermiyorum. Ben buna 6 falan veririm.
Ben kaç vermiştim?
6 veya 5, sen 8 vermiştin.
O zaman ben de 7 vereyim. 7 artı 6 mı?
Evet.
O zaman 13 puan.
Hepsi 13, bir tek bu 14. <laughs> Çok fark yok. Kazanan bu oldu. Ben buna 10 puan mı verseydim keşke. Neyse, iyidir.
Bayağı güzel.
Ben buna 6 puan mı vermiştim? Arkadaşlar ben buna fikrimi değiştirerek 8 puan veriyorum. Ne 6 puanı? Çok güzel bu. Az önce kötü diyordum. Neyse. <laughs> Evet.
Sen kekten ye Bilge.
Kekten yiyeyim mi?
Arkadaşlar belki bir dahaki videomuzda yine denemediğimiz abur cuburları deneriz. Bugünlük bu videomuz bu kadardı. Şu an bu videoyu saat 4:40 geçe bitiyor bu video. Siz bu video saat kaçta istiyorsunuz, yorumları yazın. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.
Arkadaşlar biz okula geri çıkacağız. Öğretmenler çok kızıyor. Kızıma böyle bir saç modeli yaptım. Beğendin mi Öykücüğüm? Öykü böyle.
Hayır.